Bu Malzahar'ın kaç K Malzahar'ı var? Bakabiliyoruz mu ona? Steger. Level 2 mid, okey. Yani insanlar garip ya. Böyle tercihleri falan farklı. Peki ben E mi açmalıyım, W mü? Ya normalde E açıp hızlı push diyeceğim ama Zao 2 level gank geleceğini söylüyor. 2 level olamayız o gelene kadar. Elektro patlamıyor mu gerçekten ya? Bak ilk kanı boş yere kaybettik şu an mesela. Çünkü niye? Bizim Dingil öldü baba.
It's my lucky day.
Lan ben öldürmüştüm ya zaten. Neyse ya. Bu arada böyle bir start yok arkadaşlar. Böyle bir start yok ya. Gerçekten. Tamam. Kim çaldı lan onu? Smite atmış çalmış 8 canı var kendisi.
Luck of the draw.
Neyse. Abi 2 milyon mu gitti? Tık orada sarıya reaksiyonu veriyoruz ve bir kill daha. Bir kill daha yazdı buraya. Buraya Leontios'un TF'i bir kill daha yazdı. Oh. Evet, takımların birbirine flame atmasına geldi şimdi sıra arkadaşlar, jungle'ların. Jungle'lar birbirlerine flameliyor. Baba biraz sakin. Her dakika fight'ta yani biraz sakin de olabiliriz ya bence. Zarar gelmez gibi. Ama yok, sizin götünüz zaten durmaz. Rahat kaşınıyor yani. Her an ölebiliriz ve her an oyun boka sarabilir. O yüzden biraz dikkatli oynamak lazım. Ama 6 olmak istiyorum. Aa, çekemedi Q'yla adamı ya. Bu eleman ne yapıyor arkadaşlar? Var mı bir açıklaması? Elemanın ne yaptığının.
Benim shutdown da gitti ama hadi bakalım hayırlısı. Sen de ver bir kilona. E at. Tamam, ölmedi en azından. Yani dive attık, wave kaybettirdik falan da çok da worth değil gibi. Ya ben bunu satayım mı ya? Bunu sattım neyse. Minyon uçuranı satmak istemiyorum ya. Keşke bassaydım şurada. Basacaktım da basmadım ya. Tüh. Lan Lee Sin ne yapıyor? Ne kadar kötü. O adam altı ama bir arkadan E al kanka minyondan ya. Hiç yapmıyorum böyle şeyler. Oh! Oh! Bro! Ne oluyor ya? Adam kesiyordu az daha. Bir anda kesemedi. Bir şeyler bir şeyler. Bu arkadaşın flash'ı gelmiş midir ya? Bir Everfrost alıp gelebiliriz ya. Ah be, base'im bozuldu. Neyse. Bizimkisi bir aşk hikayesi. Aa, aslında bota ulti atılabilir ya. Çıkmasam mı geri? Burası bot dive da. Neyse. Net bot dive'di ya orası. Fena bot dive'di ama. Neyse, yine attılar zaten. Oo, top'a gidelim. No! Kule lan, kulenin arkasına geçsene oğlum. Öyle bir seçim şarkısı mı var ya? Abi Everfrost'um kaçıncı tuşta ya arkadaşlar? Bu flash'ın gitme sebebi şu item'ını bire almamamdan ya. Vallahi yani Allah Allah. Niye böyle oldu? <laughs> Item'ın yerine değişmemişiz. Ben de Everfrost basıyorum basıyorum basmıyor. Pot basıyormuşum. İşte arkadaşlar 500 puanda oynamak bu kadar kolay ya. <laughs> Aslında bu kadar basit falan. Geçen oyun biraz zordu da bu oyun ne kadar basit oldu değil mi? Abi tank Diana build iyi mi? Bir kere yaptım. Çok öndeydim. Çok güçlüydüm de. Mid game iyi ama late game'i leş ya. Ya kesinlikle AP kassam o maçı taşırdım mesela. Tank kastığım için taşıyamadım. Şu elemanın dalgalardan var ya, öyle güzel gold kasılıyor ki. 1 1 2 2 1 1 3 5 falan. Çok iyi gold geliyor yani. Neyse, buraya gitmeyelim, şuraya gidelim. Karşı takımın draftı da çok komik değil mi ya? Zeri top, Lee Sin jungle falan. Malzı. Garip bir takımları var yani. Bizim takım ne kadar iyi görünüyor. Tab'a bastım, bizim takımın kazanacağı belli zaten. Ya öyle bir takım kurmuşuz. Lay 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 lay. İkidir buna kırmızı çekiyorum. Alamadım mı lan onu? Ya ben onu almak istiyorum ya. Mavi vuracaktım, yanlışlıkla kırmızı seçtim. Kanka şu kulenin canı çok az, geliyorum oraya.
Baba adamın kuleye ölmesine ne diyorsunuz bizim adamın? <laughs> Zao var ya tam bir kahkaha tufanı ya. Yemin ediyorum Zao fena komik ya. Herif gitti kuleye klik atacağım diye öldü ya boş yere. Oh, bozulmasa shutdown gidiyordu az daha. Kuleye ölen adam sipariş galiba. Aynen öyle. Şimdi bu bir yere oynayabiliriz işte. Şu an okeyim.
Pick a card.
Midi gırtlağına kadar pushladım.
Lucky the
Okey. Bak mid lane'deki turret almanın faydalarını görüyor musunuz mesela? O kadar erken push attım ki daha Ezreal wave yeni pushlamış. Şu start'a şeye bakar mısın ya, reset'e? Hemen mid lane'e gidelim tekrardan. Bir şeyler alalım oradan. Benim bunu öldürmem lazım şu çocuğu arkadaşlar. Nasıl olacak? Aa, çok geç kaldın o flash atmak için. Geliyorum. Buraya oynarım ben. Ignite'im yok ama oynarım.
It's my lucky day. Holy
Haha. Ha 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 ha. Onu kesemem ben ya. Ama yardıma gelirim.
Lucky.
Oho. Dopa tarzı tabii canım.
Luck of the draw.
Dopa'nın öz evladı diye YouTube'a atacağız bunu. Dopa'nın öz evladı Leontios H. H. <laughs> Vallahi Elramir'e benzeyen sürekli yan hesaplardan yazıyor galiba ya. Buraya dive atabiliriz. Aa, Lee Sin enayisi ne yapıyor burada? Ben bunu keseyim o zaman, dur. Ama bu adamın ölmesi lazımdı lan. Kart seçmedim bilerek. Aa, keşke sarı atsaydım.
Vallahi adam öldü diye bıraktım <laughs> biliyorsunuz mu? My bad. Sarı kart bu kadar kolay mı? Yani hızlı çekersen alışırsan kolay ama alışmadığında karışıyor bayağı. Özellikle oynarken aynı zamanda onu takip etmesi ilk başlarda zor. Ama böyle elin alıştı mı artık kolay oluyor. Bir de şey var mesela ilk seçtiğin kart sarıysa durdurmak çok önemli. Onu yapabilmek zor. Mesela bak tıklıyorsun. Bunda kolay mesela. Ama ilk çektiğinde sarıysa onu anında refleks verip durdurması zor oluyor. Özellikle fight içinde. Bak şimdi göstereceğim. Bak yine çıkmadı sarı ama olsun. Bir de mesela bizim Jungle Zao bana niye kamp attı ki? Benim TF maçlarım iyi gerçi ama ya. Ben şimdi jungle ya profilim full. Mesela ben jungle oynuyorken böyle otofil bir adama gank atmam bu kadar.
One of a kind.
Ya taşıyamaz, gider ölür intler diye atmam mesela. Bu çocuk mid oynasa ben muhtemelen atmazdım ona bu gankleri. Az önce beni öldürmüştün, hatırlıyor musun? Aa bak çekemedim.
Clear as day. Deal.
Aa bak az önce çekemedim, gördünüz mü milimle? Öldük ya. Malzar nereden geldi? Maltazar'ı görmedik. Rabadon mu kassam Lich Bane alalım ya. Aether Wisp devam. Bak yine mavi çıktı ilk çektiğimde mesela. Bak bu sefer sarı çıktı misal. Aa, hiç bakmıyordum canına lan.
Lucky them.
Manam bitti ya. Burayı direkt açtık ya. Bombardıman geldi. Nice. Aa yetmiyor. <clears throat> Beni bir sal. Mutant. Bir sal beni. Bırak bir peşimi ya. İki tane gold alacağız şurada alt tarafı minyon ya. Hayvana bak hemen gelmiş oradan dırırt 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 su tabancası.
Yok.
Ha. Nice! Alt F4'ü çok hızlı attım bir anda. Çok güzel bir TF maçıydı arkadaşlar. Bir sonraki maçta ya da videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bye bye.